Başlayın.
Evet, sevgili takipçilerimiz, değerli usta gazeteci arkadaşım, dostum, meslektaşım Seyfullah Turksoy'la Kırgızistan'ın başkenti <clears throat> Bişkek'teyiz. Bişkek'te bu meydana ne deniyor?
Alatoo Meydanı.
Alatoo Meydanı.
Öncelikle hoş geldin, Şeref verdin.
Hoş bulduk.
Senin gibi eski bir dostumu, kardeşimi, meslektaşımı burada görmekten büyük mutluluk duyuyorum. Bu bulunduğumuz bölge Bişkek'in kalbi diyebileceğimiz bir yer.
Evet.
Hemen yanı başımızda önceden Cumhurbaşkanlığı olarak kullanılan ağaçların biraz gerisinde Beyaz Ev, Cumhurbaşkanlığı Sarayı vardı. Şimdi meclis binası. Burada yine bir Kırgız tarihini anlatan bir müze var.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti TİKA Başkanlığı bunu hediye etti Kırgız kardeşlerimize.
Evet. Evet.
İşte muhteşem bir Kırgız bayrağı var.
Evet.
Biraz sonra müzeye gideceğiz.
Evet.
Kırgızistan Orta Asya'nın en liberal, önemli bir ülkesi.
Evet.
Çok güzel bir ülkedir, şirin bir ülkedir. Burada Kırgızlarla beraber diğer etnik topluluklar da huzur içinde yaşar. Farklı Türk boylarından insanlar da var burada. Uygurlar var, diğer Azerbaycanlılar var, diğer topluluklar var.
Evet.
Elbette ki Türk vatandaşları da burada birçok sektörde faaliyetler gösteriyorlar.
Evet. Evet. Bu meydana güzel bir düzenleme yapılmış. Bayram Bey buraları da bir izleyicilerimize alalım.
Evet, burayı bu sene yaptılar.
Güzel bir alan meydan oluşturmuşlar.
Evet, burası Alatoo Meydanı, Aladağlar manasında.
Evet. Evet.
Yaklaşık 200-300 bin kişinin aynı anda bulunabileceği bir alandır burası.
Evet.
Bütün önemli programlar, Nevruz bayramları, diğer bayramlar, önemli toplantılar, halka açık önemli festivaller burada gerçekleşir. Burası yılın önemli günlerinde rengarenk olur, cıvıl cıvıl olur.
Evet.
Bütün festivaller burada yapılır.
Evet. Evet.
Burası dediğim gibi Bişkek'in önemli merkezlerinden biridir.
Evet.
Şu karşıda da, şu gördüğümüz karşıda da buradaki azınlıkların yaşadığı, yani ülkede yaşayan azınlıkların dernekleri olur.
Evet. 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 Evet.
Bütün azınlıkların orada dernekleri var.
Derneklere teşekkür ederim.
Birer odaları, ikişer odaları var.
Sağ olun.
Hepsini bir araya toplamış devlet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.